Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım ile oynuyoruz. Arkadaşım, konuşabilir misin?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda kanalım sahibi benim de başlattım. Evet.
Evet, müşteriler geliyor.
Bismillah de.
Evet müşteri. 2 1 baş. Evet arkadaşlar, videoda başladık. 850 TL bir şey aldım. Bakın bu arada şapkam güzel mi? Yeni aldım. Ne istiyor bu peynirli pizza?
Arkadaşlar ilk videomuzu 37 kişi görmüştü. Amca sen pizzaları yap yine. Sana relax, sen bana relax, ben de sana Maxi.
Relax.
Tamam Maxi. Efendim Maxi.
Şimdi sen şunları aç. Ben pul biber dökeceğim.
Tamam sen aç oğlum. Ben
Hamuru aç. Ben bunu tutayım. Hamuru birini saçtan. Aha bu. Lan ne alıyorsun? Ne al?
yapayım.
Ben nasıl alacağım ki? Müşteriler hep salça. Küçük bir tane yapıyor.
Sen tamam tamam.
Hadi sen de yapsana. Ne işe yarıyor? Bak. Bak burada bir tane pizza yaptım. Pizza güzel mi? Güzel mi?
Mükemmel mükemmel hadi.
Mükemmel mükemmel.
Hadi ben de buraya bir tane açayım.
Evet.
Oğlum bir kişi yok. Benim kanalım bu arada bu.
Hı hı. Arkadaşlar bu arkadaşımın kanalı.
Ben başkanım.
Arkadaşlar videoya abone olmayı unutmayın. Lan buna ne koymuşsun? 10 koymuşsun, su eksik. Su koyuyor.
Abi hadi şurada bir 50 tane pizza var. Bir tane pizza var.
Lan o benim pizzam, benim aracım.
Tamam götür oğlum, burada 50 tane pizza var, hadi götür de.
Bak pizza pişince daha değişik. Bunu kim istiyor? Değil mi? Hadi hadi. Hadi hadi hadi, müşteriler istiyor istiyor istiyor.
Abi tamam sen fırını kapat, ben fırına koyuyorum.
Ay dur.
Lan hadi hadi sen fırını yapmayın.
Oğlum 3 tane aynı pizza mı yaptınız Magi? Allah sizi ne yapmasın?
Abi ben de yaptım. Ben hamuru buraya koyuyorum. 5 kişi şu ana kadar 2 tane pizza vermişiz ben.
Oğlum birine işte
Sol üstte arkadaşlara görsün.
Bunu kim istiyor?
Abi aa 6 kişi oldu. Selamünaleyküm, yeni geldi. Böyle
Hadi paspas yapın.
Tamam ben paspas yapayım. 3 pizza sattık.
Size pas.
Abi de fırına bak sen. Fırında bir tane yanak var. Fırında yanak var en sağda. Aldın mı?
Aba alamadı.
Son saniye
Çıpart. Lan Allah sizi ne yapmasın? Yanıyor, iki pizza yandı mı? Lan siz ne yapıyorsunuz? Şunu al al al. Daha yeni pişmiş. 4 tane pizza yakıyorsunuz.
5 kişiye düştün ama.
Abi adam... Lan oğlum iki müşteri kaçacak.
Ben onlara yemek veriyorum.
Lan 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 lan.
Ben onlara ekmek veriyorum. Tamam kaçmış uşaklar. Öldürmüştük değil mi?
Ekmek mi? Ekmek ver, ekmek. Orada ekmek al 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 al.
Allah senin de ekmeğini al. Abi ekmeği bırakma.
Al oğlum bir tane müşteri ekmek verin daha. Benim.
Benim pizzalar sana. Isabella pizzalar geliyor.
Hadi hadi.
Allah bunları siz seçin, ben bunu yaparım. Bak 5 kişi sarı. Abi koyacağım ben koyacağım. Koyacağım mı?
Koyalım ya.
Şuradaki pizzayı da fırına mı katayım? Bu bayağıdır var. 7 tane pizza.
Bekle abi, bir tane hamur aç. Hamuru aç, direkt bunu koyacağım. Hamuru aç, birisi bunu istiyor. Hamuru aç. Hamuru aç. Şu hamuru aç, salça koy.
Al hamuru. Aha bitti. Oldu.
Ya oğlum hamuru aç, salça koy ya.
Tek 5 dakika. Bir dakika lan tamam. Reklam Doğru.
Kapıyı aç. Bakın buradan arabalar da alın. Üf, 1500'e.
Bak donat.
Arkadaşlar ben 1500'e şunu alacağım.
Aa, hamur gitti.
Bu sarılı çok iyi, ben onu alacağım. Fark ettiyseniz sahibimdeki 1500'lük bak. Abim dedim arkadaşıma yani.
Abi ben zenginim.
Ama zengin olduğu için.
Reklam var lan ben zenginim.
Ne reklam oğlum, parasıyla alın.
Abi.
Oğlum durun bak, durun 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 benim.
5 kişi öldürdü.
Beyler ellemeyin o pizzayı.
Aa, oraya koydum. Ah.
O pizzayı.
Bak ona malzemeni koy. Bu pizzayı ben götüreceğim. Koy oraya bir de.
Ya da kapıyı.
Evet.
6 kişi olduk. 3 dakika kaldı. Seri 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 seri.
Buyurunuz. Ve ben acıkanlara bir tane.
Gerek yok, gerek yok, hadi hadi.
Ehmeh vereyim ya, vereyim. Hadi bir tane.
Ben bir tane aldım, sen de bir tane aldın. Hadi hadi oğlum, önde 5 tane aynı pizzadan yapmışsınız. Abi neden aynı pizzadan 5 tane? Hayır yanmıyor.
Yanıyor mu? Tut yanmaz.
Koydum. Bak bak. Abi git.
Aa, bir tanesi hamdan istiyor. Ya düzgün bir tane şey yapsanız da hamdan istiyor bir müşteri.
Abi ne?
E şunu katla. Şunu katla, şu salçadan dök üzerine. Salça dök. Salça dök. Salça dök. Salça. Salça.
Ha oğlum ya oğlum ona mı sen takılıyorsun? Adam herkese sıcak sıcak pizza veriyor. Oo, 8 kişi olduk. Haritamız çok gelişiyor. Şu an herkes max. Oğlum, maksimum çalışıyoruz lan. İlk defa benim pizza.
Ben paspas yapıyorum. Siz yapın.
Hadi lan hadi kaydı.
Müşterilerin yap.
Yapraklarından koptu sonbahar.
Şöyle ben tuzları alayım. Fıçık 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 fıçık.
Şunu açın hadi hamur arayın.
Tamam. Şöyle tuzlarını alayım. Şöyle abi buradan ben girerim. Abi buradan girilmiyor. Abi çalışsanıza. Arkadaşlar birisi çalışsa şaşarım.
Hadi. Abi 12 tane pizza yaptım. Bunlar değişik.
Birisi sucuk istiyor. Kim neden? Sucuk. Bak. Pis. Ay dur dur, pizza çiğ, pizza çiğ. Çiğ lan çiğ çiğ. Çiğ lan o.
Oğlum hadi burada yine aynı pizzadan 5 tane yapmışsınız.
Bu şu pizzayı ben yaptım. 2-1. Bak bu pizzayı ben yaptım.
Tamam aferin hadi versene.
Kim istiyor? Herkese ben veriyorum. Tabi tabi.
Tamam hamurları da ve suyu nasıl çıkartıyor? Oğlum ekipçe çok güzel yaptık. 12 tane yaptık.
Ben buraya koyayım ki tamam koyayım. Bir bu çiğ değil mi? Hop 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 hop.
Üf, bir tane daha yaptım.
Ha ben bunu.
Ya kapatın lan şu kapı. Sen koy. Ben bunu aç. Açanın eli kırılsın. <laughs> Abi açanın eli kırılsın.
Abi bir de koyayım.
Şu kapağı açanın eli.
Ben 9 saattir açıyorum.
Ya arkadaşlar bak kapağı. Oğlum açma vallahi vururum ha.
Bari.
Açma.
Allah'a şükür.
Ya pizza.
Benim param 810. Beni bekle.
Evet arkadaşlar.
Sonbahar.
Benim param 1118.
Bir.
Hı hı, 1118. Arkadaşlar senin kaç?
Peki benim? Benim 910.
Arkadaşlar arkadaşımın 819'muş pizzalar. Beyler şu hamuru köşesi bende.
Herkes bir versin. Aa, 8. Oo, 8. Abi bir üç. Abi al. Al kendi paranı.
Beyler 10 koyun beyler beyler. 10 alın. Onu koy. Lan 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 ona koyma ona koyma ona koyma. Zehir. Ancak onu al.
Aa, o yeşil değil. Sen neden aldın? Yeşilli sen misin?
Şuna salça dökemiyorum he.
He.
Ona salça dökmemiş adam zehirlenecek müşteri. Bakın şunu. Tam alınca. Alayım bari. Sucuk koyayım da. Benim pizzam lan.
Abi o ne bomboş pizza vermiş mi yapmış?
Onları ben yaptım.
Abi daha yeni bir şey yok. Abi sen misin zaten. Abi timsah abi.
Ya o benim. Ya dost ki Allah. Sen o beni al. Senin belanı.
Oo, yine 8 kişi var.
Ver. Alem bak. Elimde kal elimde. Elimde kal. Millet millete pizzasını elimde salça ne geziyor?
Abi onun bunun pizzası yok.
Çünkü bu benim. Kimse elemesin. Bu benim.
Abi ne benim olsun.
<laughs>
Abi vurmayın. Abi lan yandı yandı. Yandı lan yandı.
Şunu ben götüreyim de parasını ben alayım.
Öyle mi oluyor?
Enayiler yapıyor, ben parası. Şöyle parasını da ben çıkayım.
Ben bana millete böyle veriyor.
<laughs> Ha, onu ben alacağım.
Hadi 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 hadi. 8 kişi son bize verdik 950 para. Şimdi harcadım ben. Lütfen o bu iki benim olsun.
Tamam, şu ikisi pizza benim, sakın almayın ha. Pis, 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 pis. Lan alma lan, lan, lan. Noel Baba, Noel Baba.
Kaç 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 kaç.
Noel Baba, Noel Baba. Evet, pis.
Sucuklu peynirli bir tane pizza. Tamam seninki ona.
Lan o benimkisiydi.
Bir dakika bir dakika bir dakika bu benim.
Ha, bu ne? Pizza ya adam bunu yok.
Oğlum bu ne lan? Ay adam peynir. Adam yaz.
Salça bile.
<laughs>
<laughs> Bu yansın. Arkadaşlar onu ellemeyin, o yansın.
Adam üşenmiş ama üşenmiş. Bu en az para verin. Abi sen olsun bak bu çok pahalı.
<laughs>
Enayiden 5 TL. Aa! Hayır.
Bu benim pizzam lan.
20 saniye mi alamayacağım.
Göz dikene.
Herkes gelsin herkes gelsin herkes gelsin. Var ya Allah belasını versin.
Vallahi bak.
Abi 6 saniye abi 6 saniye içi verin içi verin. Para almak için içi verin.
Kaç tane? Abi sen de benimkisini yetiştir, benimkisi yetiştirecek.
Abi çiğ değil. Abi çiğ değil.
<laughs>
Abi çiğ değil. Aa çiğ de 5 TL verdi iyi. Abi 20 tane pizza yaptım.
Tamam, bana 10 TL verdi. Son zaman bak, son saniye.
Bir de kaç saniye var?
Konuşma. Son saniye 10 lira aldım. Son saniye 15.
Ben de. Oğlum şaka gibi ya. Herkes kasılıyor.
Hadi siz yapın yapın.
Hadi hadi hadi.
Dükkanı açma. Dükkanı açma.
Lan dükkanı açmadan koyamıyorsun malzeme manyak.
Hı.
Hadi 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 hadi.
Hadi ben açayım.
Al şunu al al şunu. Al bir tane daha.
Bin geldim, bin geldim.
Bir tane daha koy. Buna kaç tane?
Ben sucuklu pizza yapacağım.
Ben en şeyli kendi pizzamı yapayım ya.
Bakın ben bir tane sucuklu pizza yaptım. Bunu sakın almayın. Bu benim. Böyle üzerinde durayım ki bu benim olduğu anlaşılsın.
Oğlum hadi koy lan, mal mısın?
Bu benim. Bu benim, almasın kimse. Abi şu yandaki adamın pizzasına baksana. Hiçbir şey yapmamış oğlum. Şu yandaki adama bak, bir de benim pizzama bak. Üf, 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 üf.
Oğlum hadi lan bu. Oğlum hadi lan, önde full hamur var. Hamurları açmak senin mi? Tamam, daha da önce bekliyorum ben. Hadi hamurları açsana sen o zaman bekleyene kadar.
Hadi iki pizza daha, iki pizza daha, iki pizza.
Hadi dedim.
Pizzalar daha geliyor, pizzalar daha.
Sen hamur bana yap hadi. Bak yeni kez daha 6 pizza ve daha 3 dakikamız var.
Lan oğlum.
Bak şunu alsana sen. O ikinci. Al işte bu adam. Alır mısın? Telefon yanıyor mu bak? Telefon yanıyor.
Ben garip bir pizza yaptım.
Telefon yanıyor mu?
Yok. Lan bu benim. Bu benimdir. Bu benimdir.
Aa, ses telefon.
Hayır lan, hayır hayır hayır. Parasını o alacak para. Haram zıkkım zehir zahir olsun.
Küfür etmeyelim değil mi? Ben ne yaptım?
Paramı çaldı.
Hayır deme zıkkım.
<laughs>
Oğlum hadi dükkanda bir tane çiğ olacak. 2 saniye sonra çiğ olacak.
Ne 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 ne?
En sondaki, en sondaki, en sondaki. Bağırmadan en geç olanlara ver. Ben buraya mesela Ahmetcan'ınkine çökeyim. Bu eskiden Ahmetcan'ınkiyle artık yok yani.
Abi benim elimde pizza var.
Bak o benim pizzam, o benim pizzam.
Bunu kime veriyoruz?
Lan o benim o <laughs> Lan oğlum benim pizzamı almış.
En sondaki, en sondaki, en sondaki. Tamam. Tamam doğru adama verdim.
Lan parasını sen alıyorsun.
Hayır sen alacaksın.
Enayi.
Tamam ben alsam da bir şey olmaz. Yani kardeşiz.
Oğlum ben senin. Bu benim pizzam bak, bunu öyle olunur haram. Oğlum bak bunu alma, bunu alma, senin elin kırına bak. Bunu alanı, bunu alma. Bak bu ikinci fırın benimdir. İkinci fırın benimdir.
Abi bir ev alıp orospu çocuğu.
Bir şu. Ben kendi pizzamı alacağım. İki kere benim pizzamı sattın.
<laughs> Arkandan da fıtı geliyor.
Benim pizzamı. Adamlara gidiyor.
Enayilerin pizzasından çektim. Yeni rekor. Abi 22 pizza ne? 10 saniye kaldı. Çiğ çiğ veri, çiğ çiğ veri, çiğ çiğ. Abi 24 tane pizza neden öyle bekliyor?
Çiçeğimi, çiçeğimi, çiçeğimi. Hayır, alamadım parasını. Arkadaşlar bu haritaya yapacağız. Abim kendi yani arkadaşımın kendi haritasına gireceğiz. Çünkü burada bak herkes var bizden başka. Sadece ne olsun değil mi? Bizden başka bir iki kişi falan olsun. Burada bak 4-5 kişi var. Bunun adını bilmiyorum ben.
Tamam.
Bak bir iki kişi olsun yani.
Tamam şimdi yapacağım. Çık gir oyuna.
Tamam.
Kutu olur. Hadi 4 kişi var abi.
Evet arkadaşlar bu oyuna 4 kişi girebilir max. Bak bu abimin haritası.
Harita çok şey.
Harita zaten aynı. Sadece buna max 4 kişi girebilir yani.
Abi benim evimde ışıklarım falan da var. Tavana göster arkadaşlara. Bunları ben götürüyorum.
Işıklar da var. Saçmalığa bak. Sakın benim pizzamı almayın ha.
Oğlum iki kişi zaten abartma ya. Millet elmas parçalandı o kadar.
Sen hamurları yap. Ben buraya...
Tamam ben hamurları sana veriyorum.
Tamam pizza bendeyse.
Bak fırına attıklarını da unutma.
Tamam başka hamur gerek yok ya. 3 tane var ama.
Daha sonra ona yaparsın.
Amca senin şarjın var mı?
La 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 la.
Kaç? Kaç şarjın?
Evet. La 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 la.
Baştaki baştaki baştaki.
Evet koydum.
Hadi hadi hadi.
Şunu şuraya koydum. Şunu alıp bunu buraya koydum.
Adamlar Adamlar yarılanmış hadi lan.
Tamam sen onlara bir ekmek ver.
Bunları bakayım sana telefon çal.
Evet. Ay dur. Sen şunların kapağını kapat.